Voyage açalım.
Ay sen böyle geçseydin bari nasıl yapacağız?
Geçeceğim, dur biraz toparlıyoruz şimdi.
Şey gibi ikimiz. Çok. Niye böyle anlamsız bir şekilde gidiyoruz diyorlar. Her şeyi bilen sence?
Pacya olduğu için.
Bakayım nasıl çıkıyormuş. Ay!
Pacya. Sadık arkadaşı Ufoloji'ye benzetiyorum. Evet, Galatasaraylı Ufoloji ve değerli eşi bugün bizlere konuk olacak. Onu da söyleyelim ya, pardon. Onu unuttuk söylemeyi ya.
Geriden geliyor.
Yani hep öyle.
Sen az Türkçe konuş.
Hangi memleketten de? O arkadaşıma göre bir şeyler uydur.
Bütün bilgileri al, geçmişini öğren. Ve eşiyle birlikte yazacağım ama bebeşiyle yazmışım. O ona bebeş diyormuş değil mi küçükken yalnız kaldığında? Ay, dur şunu düzelteyim.
Rusça konuş.
Çek çek.
Tamam, hazır mıyız?
Moto.
Ben gözü çıkarayım ya, bana niye gözü takıyorsun diyorlar.
Efendim Pacya'dan merhaba. Tıpkı eski günlerdeki gibi. <laughs> Ay. Biliyorsunuz 16.000 TL fatura geldikten sonra Pacya'ya minik bir ara vermiştik. Şimdi 16.000 TL olan hesabımız mahkemelik olmak üzere sağ tarafa geçildi ve kapatıldı. Çok laf aramızda yemedik içmedik 1000 TL daha verdik ve yeni bir yayın hakkı aldık. İnşallah yakında ceyhunyilmaz.com'dan bu dertlerimiz olmadan rahat rahat yayın yapacağız. Bugün her zaman olduğu gibi Pacya'da yine bir bilgi paylaşacağız. Yine bir kez daha Pacya'yı anlatacağız ve yine konuklarımız olacak. Arkamda Galatasaray'ın müzmin sakat oyuncusu Ufoloji ve değerli Türk eşi. Hoş geldiniz efendim. Yenge merhaba.
Merhabalar.
Evet, çok tatlı, tatlı bir insan, sinirli, fetfaz, kerkenes. Çok tatlı bir insan. Ufoloji selam.
Selam, merhaba Galatasaray.
Oyna artık oyna. Merhaba Galatasaray da oyna. Aldığın paralar tamam, hadi hele hoş olsun, ye iç. Yengeyle takılın falan ama oyna biraz oyna.
Şampiyon Galatasaray.
Ya Dani Semih Gökhan falan, Dani dandik yani biraz, anlıyorsun.
Oynuyor çocuk.
Çocuk oynuyor da sen de çocuğu oynat biraz yani. Bak Avrupa'dayız. Real Madrid çıktı, başımıza taş yağdı. Başımıza taş yağsa daha iyiydi yani. Barcelona'ya çıksa Barcelona'nın moralinin bozulacağı takım bizim takıma çıktı ya.
Üzülme yok, üzülme yok.
Üzülme ya. Aa, neyse teşekkürler Rufelici. Efendim pacya canlı yayınlara reklam girdiğinde o canlı yayının içindeki kahramanların reklam boyunca sizle sosyal medyadan bu ekrandan kuralsız ve sınırsız beraber olması. Kuralsız derken <laughs> yani acayip şeyler yapmıyoruz tabii ki. Aile terbiyemiz var. Ama radyo televizyon üst kurulu yok. RTÜK. Bakın yok. Cevap vermedim. Evet. Önce 21'den bu 21'in bir sırrını da açıklayacağız sizlere bugün. Yani esasında açıklamak istemiyoruz. Siz keşfedince çok seviyoruz. Çünkü 21'de siz arayınca bulunmuyor, o sizi buluyor. O yüzden güzel ama yine de bunu paylaşmamız lazım. Ona en son söyleyelim. Önce Nevruz ve Ekinoks. Bugün Mart'ın 21. günü. Her Mart'tan önce yani Mart ayı başladığında ne oluyordu? Daha önceki parçalarda konuştuk. Arkadaşlar dikkatim dağılıyor ama siz o şey yaparken öyle. Beni dinliyor olmanız lazım.
Tamam.
Ufolojiye söyler misin karısı? Söyler misin Çekçe?
Dobrý den, Hočinita, Polika, Ceyhun Yılmaz, Fajita.
Da.
Fayita mı? <laughs> Yemek getiriyorum. Efendim, Nevruz ve Ekinoks iki ayrı madde değil aslında bugün de. İkisi birbiriyle bağlantılı. Çünkü Ekinoks yılın tek komünist günüdür. Gün ve gece eşittir Ekinoks'ta.
Ekinoks eşit değer herkesin tenine. Ekvatora dik inen güneş ışınları eşitlik yaşatır dünyada. Ve Nevroz yani yeni gün tabiatın doğum günüdür bugün. Mart ayının başından beri birinci cemre havaya, ikinci cemre suya ve üçüncü cemre toprağa düştü. Tabiat bir doğum gerçekleşti. Kış dediğimiz ölümdür. O sert kış, o ağaçların yapraksız oluşunun sebebi tabiatının ölüm ilanıdır. Ama tabiat ne büyük hikmet, ne garip tecelli, ne büyük hikmet ya Rabbi. Her Mart'ta 21. gün tekrar doğar. Ve 21. gün gün ve gece birbirine el verir efendim. Bugüne kadar geceler uzundu, günler kısaydı. Şimdi günler uzun olacak, geceler kısa olacak. Ve bugün birbirlerine oyuna giren iki oyuncu gibi el çarpıyorlar. Biz de buna şahit oluyoruz. Bu bilgiden sonra 21'in bir sırrını daha paylaşacaktık. Efendim şu anda duyurusunu yaptığımız Twitter ve Facebook'la ilgili hepimizi bambaşka bir dünyaya davet eden, adeta eskiden amcalarda, teyzelerde, iş yerlerinde gördüğümüz faks aletlerini ufacık yapıp ceplerimize koyup paylaşma ihtiyacımızı keşfeden bu önemli buluşlardan Twitter bugün doğdu. Yani Mart ayının 21'inde. Tepkiler. Doğal tepkinizi versenize oğlum. Çok teşekkür ederim. Bu ne lan? <laughs> Yani şuradan bir şey okudum diye alkış alıyorum.
Ben bilmiyorum ne diyorsun.
Pacya bundan sonra benim hafta içi her akşam radyo programımızın arasında, her reklam arasında canlı böyle olacak. Ve bazı sevdiğimiz olaylarda, mesela milli maçlarda, Avrupa maçlarında, dizilerde. Mesela bu akşam değerli dostumuz Altan Gördüm, bir tiyatrocu, ilk defa Kurtlar Vadisi dizisini izleyecek. Canlı yayında yeni kitap yazan ve çok tatlı insan Işıl Evrim'le beraber sarışın, evet, yan durunca göğüsten siz görünmüyorsunuz. Öyle bir arkadaş, çok tatlı. Durup dururken 50 kişi izlerken 400 kişi birden izledi. Ya iki göğüsün yaptığını ben şimdi 2,5 aydır yapamadım şunu. 400 kişi hiç olmadı. Al şu anda 200. Lanet olsun. Bu akşam o jüri üyelerimiz Özge Evlek, Cem Güner ve efendim Kurtlar Vadisi canlı yayında izlenecek. Kurtlar Vadisi'ne her reklam girdiğinde burada Altan Gördüm ve jüri üyelerimizle pacya yapacağız. İzleyenlere teşekkür ederiz. Müzik nerede bakayım şurada. Bir dakika ya, madem bir şarkı çalıp şiirle mi bitirsek acaba? Ama otobanda da şiir okunmaz ki, şimdi üstüne abi.
Ay lütfen ya.
Müzikle bitirelim. Teşekkürler PACYA.
Hoşça kal Pasya.
Bay bay Paşa.
Görüşürüz. Hepinizi şöyle göstereyim ya.
Tamam, yan tarafta.
Aa bak.
Nasıl kaçtı hemen? Görünme, kolu görünmesin. Para mı almış?
Her şey serbest yani kaçacak.
Ama reklam henüz almadık.
Gazete kağıdı var mı?
Biraz dertli gibi durur musunuz?
Bakkal.
Abi bu nasıl? Bu öyle.